Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD'de gözüm kapalı kıyafet yapıyorum. Öncelikle yüzümüzü seçelim.
Ve ben sana
Seçtim. Bir dakika.
abla değiştirmemiş.
Evet, değişti. Tamam arkadaşlar. Buradan yürüyüşe geliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Bunlar ne?
Arkadaşlar şimdi saçımı seçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rahman ya Rahim.
Abla yürüyüşü seçmedi.
Yürüyüş seçilmiyor. Aşkım.
Şurada seçiliyor.
Hayır, ben seçmek istemiyorum belki.
Abla ben çok güzel bir şey gördüm. Sakın sakın ona basma. Abla çok kötü, çok kötü bir şey.
Seçtim.
Abla sen ilk önce bunu seçmiştin. Sonra onu seçtin.
Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Bahar beni kandırıyor mu diye.
Hayır kandırmıyorum. Yemin ederim.
Şimdi gözümü kapattım. 3 seçeceğim.
Seç, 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 seç. Abla orada çok kötü bir şey var. Abla bak çok güzel.
Şöyle dolaştırıyorum arkadaşlar.
Abla biraz daha alta git.
Ya sana ister alta giderim ister gitmem ya.
Abla biraz daha yana gitsene.
Şunu seçiyorum. <gasps> Oh my gosh arkadaşlar.
Abla bu arada sen ilk önce bunu seçtin. Gerçek diyorum. Şimdi
Arkadaşlar gözümü kapattım.
abla görünüyor biliyorsun.
Ne?
Bak görünüyor. Bak abla çok güzel bir şey var.
Tabii efendim.
Bak abla burada çok güzel, çok güzel bir şey var.
Ben göremiyorum ki, nereden bileyim. Oh my gosh. Nasıl lan?
Abla gözünü kapatmıyor.
Şapka kısmına geldi.
Kızım inşallah hiç şapka gelmez. İnşallah şapka gelmez biliyorsun değil mi? Abla ben ilk önce seçtiğin şapkayı gördüm.
Seçtim.
Abla normalde sen ilk önce bunu seçmiştin. De.
Yalan söyleme, ben bunu seçtim.
Yalan söylemiyorum. Sen Wolf takımının şapkasını seçtin.
Hatta şaka yaptım sandım.
Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Ben bunu seçmedim mi?
Seçmedim. Arkadaşlar yorumlara yazın. Ben şu an saçımla uğraşıyorum. Çünkü okulda herkes bana ruh sesi yapacaklar.
Arkadaşlar gözümü kapatmamaya karar verdim.
Abla şu an gözlerini
Arkadaşlar gözümü seçiyorum. Seçiyorum.
Evet.
Eldiven seçmemeye karar verdim.
Hadi gözlerini kapat.
Kapattım. Ayakkabıyı seçiyorum. Aşağı iniliyor mu Bahar? Paralı mı?
Aşağı paralı.
Tamam.
Abla bir şey diyeceğim.